Herkes açıklama yapmak zorunda değilsin. Her insan seni anlamak için iletişim kurmuyor. Her soruyu cevaplamak zorunda değilsin. Her soru soran cevabı duymak için sormuyor. Bazıları sadece sorularıyla seni rahatsız etmek için soruyor. Her yanlış yapana doğrusunu öğretmek zorunda değilsin. Bazı insanlar yanlışlarını ne görmek ne de doğrusunu öğrenmek istiyor her eleştiriye karşılık vermek zorunda değilsin. Bazı insanlar sadece senden bir reaksiyon olabilmek için seni eleştiriyor. Her zaman en akıllıca cevabı veren olmak zorunda değilsin. Yani kısacası, her zaman her şeye, herkese erişilebilir olmak ve bir cevap vermek zorunda değilsin. Bu bölümde tepkisizliğin gücünü konuşacağız. Tepkisizliğinle ilişkilerinde kendini nasıl korursun? Bazen de hem ilişkilerini hem de kendini nasıl korursun? bundan bahsedelim istiyorum. Bölüme geçmeden önce eğer bu benimle tanıştığın ilk videomsa hoş geldin. Ben klinik psikolog Merve Başıbüyük, travma ile ilgili çalışan bir terapistim. Burada ve Terapist Koltuğu isimli podcast kanalımda ruh sağlığı ile ilgili, psikoloji ile ilgili yayınlar yapıyorum. Eğer beni zaten tanıyorsan tekrar hoş geldin. Hadi gelemem bölüme geçelim. Tepkisizliğin bir gücü var ve ilişkilerimizde kendimizi korumak için tepkisizlikten yararlanabiliriz. Bu video özellikle ilişkilerinde dona kalan, tepkisiz kalan, ne cevap vereceğini bilmeyen, eleştiri, hakaret, saygısızlık karşısında susup öylece kalan insanlar için değil. Bu insanlar zaten şu anda istemsiz olarak bunu yapıyorlar. Sinir sistemleri olası bir anlaşmazlık, olası bir tartışma sırasında çok korktuğu için kendini donma moduna alıyor. Dolayısıyla bu istemsiz bir seçim ve her türlü durumda istemeden bunu yapıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu video kimseler için değil. Bu video kimler için? Bu video her şeye sürekli cevap veren, vermek için orada hazır olan, herkese çok fazla açıklama yapan, kendini çok fazla ifade eden, hayatında olan her şeyi istemeden ortalara döken ve sonrasında bundan pişman olan, tartışmalar sırasında ne kadar anlatsam da ne kadar ifade etsem de beni anlamıyor ve aynı şeyleri yaşamaya devam ediyorum ben diyen insanlar için. Kısacası sürekli tepki verdiği için eleştiriye, hakarete ya da saygısızlıklara reaktif bir şekilde tepki verdiği için kendini koruyamayan ve ilişkilerinde yaralanan kimseler için. Tepkisizlik demek uyuşmuş olmak, dona kalmak, hissizleşmek demek değil. Burada bahsettiğim tepkisizlik Olan durum içerisinde neye nasıl tepki vereceğini seçebilmek için aslında bir süre sessiz kalmak ya da tepkisiz kalmak demek. Biz çoğunlukla yaşadığımız şeylere reaksiyon veriyoruz, tepki vermiyoruz. Seçimli bir tepki vermiyoruz da bir reaksiyon gösteriyoruz. Ne oluyor mesela? Yani etkiye tepki meselesi gibi. Ee, burada bir şey oluyor, birisi bana bir şey söylüyor ve onun söylediği şeye hemen bir cevap üretiyorum. Ama o sırada düşünmüyorum. Cevap vermek istiyor muyum demiyorum. Cevap verip vermemek benim için daha iyi olur demiyorum. Karşımdaki insan beni gerçekten anlamak için mi bu soruyu soruyor demiyorum. Çünkü bazı insanlar dediğim gibi anlamak için sormuyorlar. Bazı insanlar sadece sorunun rahatsız ediciliğinden hoşlanıyorlar ve o soruyu öylece ortaya koyuyorlar. Ve senin o soruyu ortadan alman ve cevaplamaya çalışman demek, onların istediği şeyi elde etmeleri demek. Biz reaktif olduğumuzda. Çok yıpranabiliyoruz, çok huzursuz hissedebiliyoruz. Çünkü bizim enerjimiz e, kısıtlı ve enerjimizi gerçekten, enerjimizi, huzurumuzu korumamız gerekiyor. Ve bunu korumak için de sağlıklı sınırlara ihtiyacımız var. Sınırlarımız sağlıklı bir şekilde olursa huzurumuzu ve enerjimizi işte o zaman koruyabiliyoruz. Bir ilişki içerisindeyken bana e, hadsiz bir soru geldiğinde asla sorulmaması gereken bir soru, karşıdaki kişiyi ilgilendirmeyen bir soru, belki benim özel alanım, belki benim mahremim olan bir soruyu, bir kişi sorduğunda benim susma ve cevap vermeme hakkım var. Mesela cevap vermemek, başka bir şey söylemek, yine tepkisizlik derken böyle şeylerden bahsediyorum. Yine bahsettiğim benim tanımlamaya çalıştığım tepkisizliği içeriyor. Buradaki tepkisizlikte aslında seçimi benim yapma özgürlüğüm var ve tam olarak iyi gelen ve sağlıklı bir sınır koymama yardımcı olan şey budur. Kendi hayatımın sorumluluğunu almak, hissedeceğim duyguları bile yönetme sorumluluğu. Çünkü şöyle eğer ben her eleştiri karşısında kendimi kötü hissediyorsam ve her eleştiriyi düzeltmem gerekiyor, her eleştiri karşısında kendimi savunmam gerekiyor gibi hissediyorsam, o zaman benim savunmaya geçmemin formülü çok açıktır, değil mi? Karşıdaki kişiye bir reçete vermiş oluyorum. Sen beni eleştirirsen, en ufak bir eleştiri bile olsa, ben kendimi savunmaya geçerim ve kendini savunmak çok büyük enerji tüketen bir şey ve karşımdaki kişiyle sürekli bir tartışma içerisinde olmamı da sağlayabiliyor aslında. Ama ben enerjimi ona vermek istemiyor olabilirim. Çünkü dediğim gibi çok yorucu ve sürekli negatifte tutan bir şey. Biriyle şöyle bir düşünün yani kendinizi savunduğunuz, bir eleştiri karşısında savunduğunuz zamanları düşünün. Orada bitmez o. Sonrasında aklınızda bu dönmeye devam eder. Ona başka bir şey mi söyleseydim? Böyle mi yapsaydım? Şöyle mi olsaydı? Tam olarak kendimi ifade ettim mi? Dolayısıyla ben bunu her zaman seçmiyor olabilirim. Kimin eleştirisine cevap vereceğimi seçmek çok büyük bir zaman ve enerji tasarrufu yaratır bana. Yani ben beraber iş yaptığım insanların yaptığım işle ilgili eleştirilerini düşünebilirim. Bununla ilgili tartışabiliriz. Bir işi geliştirmek için ya da başka bir şeyi geliştirmek için, kendimi geliştirmek için belki kendimi eleştirebilirim ama yapıcı bir şekilde, yaralayıcı bir şekilde değil de. Ya da bir okuldaki benim projeme not veren bir hocamın eleştirisini göz önüne alabilirim ya da onunla tartışabilirim. Dolayısıyla ben istediğim bir şey yaptırmak için, kazanmak için orada bir kazancım varsa ve yararlı bir sonuç olacaksa bunu sağlıklı bir şekilde tartışabilirim. Ve bu benim istediğim olsa da olmasa da günün sonunda iyi bir şeydir. Çünkü ben kendimi ifade etmişimdir. Oradaki eleştiriye karşı iki tarafta fikrini söylemiştir, bakış açısı kazanmıştır. Ve bu aslında büyüten, geliştiren bir şey olur. Ama herkesin eleştirisini dikkate alıyorsam, Herkesin. Herkes bir kere benim hayatımla ilgili her şeyi çok iyi bilemez. Ee, dediğim gibi benim işimle ilgili bir şeyi iş yaptığım birisiyle oturup tartışabilirim, eleştirebilirim ama bu alanla ilgili hiçbir iş yapmayan birisi, bu alanla ilgili fikrini sormadığım, fikrine ihtiyaç duymadığım birisi, belki bilgisi de olmayan birisinin eleştirisini dikkate almak ya da onun eleştirisine karşı kendimi savunmak, yaptıklarımı savunmak ne kadar gerekli bu sormam gereken bir soru. Ve tepkisiz kalırsam o zaman bu soruyu kendime sorabilirim. Ben şu an bu yatırımı, zaman ve enerji yatırımını bu eleştiriye karşı bu kişiyle vermek istiyor muyum? Vermek istemiyorsam o zaman işte tepkisiz kalmak birazcık burada devreye giriyor. Belki o eleştiri görmezden gelebilirim. Belki o kişiye evet böyle düşünüyorsun ama ben böyle düşünmüyorum deyip geçebilirim. Dolayısıyla kendimi savunmayı seçmek ya da seçmemek benim elimde kalmış olur. Ve o anki duygu durumumu yönetme seçimi de yine benim elimde kalmış olur. Ama ben, benim kendimle ilgili şöyle inançlarım varsa ben yanlış yapamam. Ben asla hatalı olmamalıyım. Hatalıysam değersizim demektir. Biri beni beğenmezse, biri beni onaylamazsa bu benim için çok büyük, çok üzücü bir durumdur. Dolayısıyla buna asla izin veremem diye düşünüyorsam. Ya da yaptığım her şey mükemmel olmalı gibi inanıyorsam, o zaman başkalarının da eleştirilerini, tepkilerini kontrol etmeye çalışıyorum ve sürekli aslında o savaş o eleştiriye karşı verilen savaş, benim o onayı alma savaşım. Ben o onayı almaya çalışıyorum. Ama unutulmuş şey şu, başkalarını yönetemeyiz. Başkalarının nasıl tepkiler vereceğini, nasıl düşüneceğini seçemeyiz. O yüzden böyle durumlarda izin verin. Eğer sizinle ilgili yanlış bir şey düşünüyorlarsa düşünebilmeye devam etsinler. Çünkü mutlaka günün sonunda birileri sizinle ilgili doğru olmadığınız şeyleri düşünecek. Kocaman bir hayat yaşıyoruz, bir sürü insanla iletişime geçiyoruz, bir sürü farklı rolümüz var. Her bir ilişkimizde ap aynı değiliz. Dolayısıyla bir kişinin beni X, Y, Z şeklinde görmesi tabii ki bu kadar da büyük kaybedilecek bir şey değil. Ya da yaptığım bir şeyle ilgili bir eleştiri elde edilmesi. Ya da bir soru sorulması. Mesela şu çok fazla duyduğum bir şey. İşte eşimin ailesinden birileri sürekli bana e, gereksiz sorular soruyor. Eşimin ailesinden birileri sürekli beni eleştiriyor. Öyle olmasaydı, böyle yapsaydın, şu şöyle değil miydi vesaire gibi. Bu her eleştiriye siz de öfkeyle tepki verip beni neden eleştiriyorlar? Yeter artık yaptığım hiçbir şeyi beğenmiyorlar. Neden bir türlü kendimi onları kabullendiremiyorum? Ya da onlara ne? Onları ilgilendirmez gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi reaktif bir şekilde davranıyorsanız ve siz de onlara halk ağzında söylenen şekliyle laf sokmaya çalışıyorsanız siz de zihninizin içerisinde sürekli ben ona ne desem, o bana ne dese, o bana şunu söyleyebilir, ben de ona şunu söyleyerek altın alta onu eleştirebilirim diyerek pasif agresif şekilde davranmaya çalışıyorsanız işte reaktif oluyorsunuz demektir. Oysa biri beni, ya şöyle düşünebilirsiniz bunu, karşınızda gerçekten zorlayıcı birisi var. Bazı insanlarla ilişkide bulun, olmak çok zor olabiliyor. Aşırı eleştiren, yargılayan, incitici şekilde konuşan ya da çok bencilce davranıp sizi görmezden gelerek size zarar veren insanlar olabiliyor. Böyle insanlarla ilişki içerisindeyseniz bu onların alanı, bu onların oyun alanı. Bunu fark etmek önemli. Yani karşımdaki kişi bunu zaten sürekli yapıyorsa sorular sorarak, eleştirerek, benimle ilgili yanlış itanlarda bulunarak hatta şöyle dersiniz ya benimle ilgili bunun doğru olmadığını o kadar iyi biliyor ki ama neden bana bunu soruyor, neden ima ediyor böyle bir şey olduğunu? Çok öfkelenirsiniz. Dersiniz ki bunun böyle olmadığını biliyordun zaten şimdi bunu niye soruyorsun, ne yapmaya çalışıyorsun? Bırakın. Bırakın Söyledikleri şey orada öylece kalsın. Siz ona bir tepki vermediğiniz zaman orada büyüyen ve gelişen bir şey olmayacak. Çünkü cevap verdiğinizde şöyle düşünün onlar size bir kanca atıyor. Siz reaktif davrandığınızda o kancaya tutulmuş oluyorsunuz. O kancanın bağlı olduğu iple sizi çekip istedikleri yöne yönetebilirler ve götürebilirler. Oysa siz olduğunuz yerde kalmak istiyorsanız olduğunuz yerde huzurlu enerjinizi koruduğunuz ve kendinizi sağlam hissettiğiniz yerse o zaman o kancayı tutmayı bırakmanız gerekiyor. Ve burada dikkat edilmesi gereken yer şurası. Ben hangi kancaları tutuyorum acaba? Ne ile ilgili bir eleştiri aldığımda, ne ile ilgili bir soru geldiğinde cevap vermeden duramıyorum. Cevap vermeden, kendimi açıklamadan, ifade etmeden, her şeyimi anlatmadan duramıyorum. Ne oluyor? Arka planda ne var? Belki dediğim gibi sevgi ve onayı almak için ona her şeyi anlatıp kendinizi yakın hissetmeye çalışıyor olabilirsiniz. Oysa hiçbir şey bu kadar hızlı gerçekleşmez. Yakınlık da bu kadar hızlı gerçekleşmez. Gerçekten e, sağlam bir şekilde kurulmuş bir yakınlık da bu kadar kolay bir şekilde yıkılmaz. O yüzden kendimizi böyle hırpalarcasına ifade etmeye çalışmak aslında karşı tarafa da bir alan bırakmamak demek oluyor. Bir ilişki içerisindeysek ben bir noktada kendimi ifade edeceğim. Edebildiğim kadar, elimden geldiği kadar Karşımdaki kişi de anlayabildiği kadar beni anlamak için bana alan tutacak ve böylece bir ortak yol bulabileceğiz. Sadece ben tek başıma bu ilişkiyi yönetemem. Ya da ben e, neyle ilgili eleştirildiğinde bu beni rahatsız ediyor. Buralara bakmak önemli ve yapmazsam ne olur? Beni yanlış anladı. Yanlış bilirse ne olur? Benim hakkında yanlış düşündü. Benim hakkında yanlış düşünürse ne olur? Sürekli reaktif olmak kendi hayatımızla ilgili bazı şeyleri yönetemememize sebep oluyor. Buna ek olarak da aslında ilişkilerimizde ilişki yaşadığımız insanları gerçekten tanımamıza da engel oluyor. Ne oluyor mesela? Ben şöyle düşünüyorum. Arkadaşım benimle ilgili bir hayal kırıklığına uğradı. Ama bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Ben onu hayal kırıklığına uğratacak bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Belki sadece onun da kendini önceliklendirdiği gibi ben de kendimi bazı yerlerde ve bazı zamanlarda önceliklendiriyorum. Bu ilişki için her zaman ben çabalamazsam ne oluyor? bu ilişki için ben kendimi anlatmak ve affettirmek için çabalamazsam, kendimi paralamazsam tabiri caizse ne oluyor? Karşındaki kişi beni anlamak ve bu ilişkiyi onarmak için küçük bir adım atabiliyor mu? Yoksa atmıyor mu? Mesela iş yerinde. İş yerinde özellikle zorba kişiler sizin özel hayatınızla ilgili ya da iş hayatınızla ilgili de onları ilgilendirmeyen kısımlarda size sorular sorabilirler. Bu sorular onların size zorbalık yapmak için kullandıkları bir araçtır. Bu sorulara verdiğiniz cevaplar sayesinde sizin üzerinizde güç elde etmeye başlayabilirler. Oysa onları hiç ilgilendirmeyen konularda böyle sorular sorduklarında onların sorularına cevap vermek yerine sorunun uygun olmadığını ve bu soruyu neden sorduklarını belirttiğinizde işte o zaman top karşıdaki tarafa geçmiş oluyor. Sen açıkla bakalım neden bu soruyu soruyorsun. Ya da neden bu şekilde soruyorsun? Bir açıklar mısın? Bu soruyla neyi ima etmeye çalışıyorsun? Çünkü her soru gerçek bir soru değil. Bazı sorular eleştirinin biçim değiştirmiş, kılıf giymiş hali. Size açıkça belli konuda eleştiriyi yapamayacakları için sorunun içine bu eleştiriyi koyarak aslında sizi ima etmek ya da kendinizi kötü hissettirmeye çalışıyor olabiliyorlar. Böyle olunca da aslında belki kendinizle ilgili şüpheler duymaya başlıyorsunuz ya da size küçük imalarda bulunuyorlar. Şu da şöyle yanlış oldu ama diyerek böyle üstü kapalı sonra geçiştirmeye çalışıyorlar. O zamanlarda da yine reaktif olup hayır o doğru değil ben aslında böyle yapmıştım bunun amacı buydu vesaire demek yerine durup yine topu karşıya atmak. Reaktif olmak yerine ne demek istediğini tam anlayamadım. Ne demek bu? Buradan ne çıkarmam gerekiyor? Ne anlamam gerekiyor? Açıkça söyler misin? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun? Aa, hayır hayır ben öyle bir şey söylemek istemedim. Öyle mi? O zaman bu yorumun anlamı ne? Böyle yaparak izin verin karşıdaki kişi niyetini açıklamaya çalışsın. Siz açıklamanız yerine. İşte böyle olduğunda böyle zamanlarda farkında olmadan e, kendimizi hırpalayabiliyoruz ve sınır, sınırlar koymamızın önünde bir engel olabiliyor. Bu aşırı açıklama ve her şeyi ifade etme arzusu. Ee, ama burada önemli bir fark var, çok önemli bir fark var. Ee, sessiz kal, e, tepkisiz kalmak, e, dediğim gibi sadece susmak değil ve bazı yerlerde vardır ki kesinlikle tepkisiz kalmamamız gerekiyor. Reaktif olmak dediğim gibi başka bir şey. Ee, tepkisiz kalmak başka bir şey. Bir şeyi sürekli içinize atarak evet evet öyleymiş, aynen aynen diyerek geçiştirmek olmaz. Bazı e, istisnai yapıda yapıdaki kişiler bunu bir kapı olarak kullanabilirler sessizlik. Aa neye izin verdi o sessizlikle susmak izin veriş çünkü sessiz kaldığımızda o insana evet bana böyle davranabilirsin, evet bana bunları söyleyebilirsin demek oluyor. O noktada dediğim gibi tepkisiz kalmak demek reaktif olmadan sorunun altını çizebilmek demek. Pasif kalmak demek değil. Şimdi burada duracağım. Bununla ilgili görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Youtube'da yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz ve beni hala takip etmiyorsanız YouTube'dan, podcast'ten ve Instagram kanallarımdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kendinize çok ama çok iyi bakın.